Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz bu cips paketini yapacağız. Bakmayın Cupcake'in böyle dediğine. Asıl hepsini bana yaptırıyor. Hadi sen git bakayım yerine. Tamam tamam gidiyorum. Bir tane cips paketi. Ama içi yenmiş olsun. Paketi çevirdiğimizde arkası gördüğünüz gibi. Şu kısmı keserek alıyoruz. Burası paketin ön yüzü olacak. Bir cips paketinden bir cips paketi çıkıyor. Şu kısımdan pamuğu doldurup zımbalıyoruz. Aynı işlemi üst tarafa da yapıyoruz. Şimdi fazlalıklarını kesiyoruz. İşte arkadaşlar, cips paketimiz hazır. Ne kadar kolay değil mi yapması? Kimse görmeden alayım bunları. Nerede bu cipsler? Neyse, şimdi size farklı bir şey göstereceğim. Mısır gevreklerinin yanında da var aynılarından. Buradan da yapabiliriz. Aynı şekilde yapılmış bir gevrek paketi.
Abone olmayı unutmayın. Yapmamı istediğiniz eşyaları yorumlara yazabilirsiniz.